Üstünde duruyor, omuzlarında yükseliyor. Evet, dağ tanrıları diyoruz.
Hakan Hocam pardon bir şey yapayım. İki tane hava tanrısı var.
Tabii ki.
Biri Teşup, cennetin hava tanrısı. Hemen onun sol yanında yer alan da Boğazköy'ün, yani Hatuşa'nın, Hatuşaş'ın e, hava tanrısı yine.
Şurada. Solda. Deliğin solunda. Evet, iki tane hava tanrısı.
Şurada gözüken, köşede gözüken de ürünlerle, bereketle ilgili olan grain diye geçiyor ama e, tam ismi şey değil. E, bereket, bereket tanrısı o da.
Epak hemen e, şeyin, e, Teşub'un karşısında, evet, bir aslan ya da kaplan gibi bir hayvanın üstünde e, yine resmedilmiş. E, ve işte hemen onun arkasında yine e, yine bir küçük bir aslan gibi bir e, hayvan var bakın. Onun arkasında yine asasıyla ve e, yüksek şapkasıyla e, Şarumna, Şaruma.
Şarum.
Hemen onun arkasında yine Hutena ve Hutellura diye iki tane daha var. Onlar da kanatlı bir e, şeyin, yaratığın üstünde. E,
Arkadaşlar şu çift başlı kartal, bakın e, her dönemde simgesi oluyor.
evet. Evet.
Biliyorsunuz birçok uygarlık bu çift başlı kartalı kullanıyor. Yani uygarlıklar birbirinden etkileniyor. E, hepsinde gözüküyor yani Selçuklulardan.
Umarım.
Kamera ben önden geçeyim.
Sen çok uzunsun. Yürü.
Dehşet bir yer ya.
Bundan sonra kameramanlığa başlayacağım. Asistan.
Evet arkadaşlar, şu anda A galerisinden çıktık. Sarıyla çizili olan
Buyurun.
Evet.
İleride kare şeklindeki oyun içindeki e, Teşup'un onun kanadının altına aldığı sahne. Bakın net olarak gözüküyor. Bunun bir tasviri de Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde vardı.
şöyle yaptık.
Frig mezarının hemen yanındaydı hatırlarsanız. Evet, orada yine o sahneyi gördük. Hemen onun solunda bu e, kılıç tanrısı diye isimlendiriyoruz biz turistlere falan ama e, işte burada yazıyor. Yeraltı e, tanrısı Nergal'in olduğu tahmin ediliyor. E, dolayısıyla onu görebiliyorsunuz hemen tepede. Altta onun yükseldiği şey, iki tane görüyorsunuz aslan başı var. Aslan başlı kılıç sapının üstünde.
Ne oldu? Şarjım bitiyor.
Altta da kılıç böyle iniyor aşağı.
Göstergesi var mı?
Gayet net çizilmiş kabartma şeklinde.
Versene.
Onu da görüyorsunuz. Diğer tanrılar
Bile ilk başlarda Zeus'a tapınım Dodana'da bir meşe ağacı değil mi? Yani sırf bir ağaç altında bile tapınım var. Yani her kültürde bir şekilde açık hava mabeti veya açık hava sunaklarına rastlıyoruz. Ee, bunun sebebi de dediğim gibi daha öncesine, yani uygarlıkların da daha öncesine bir şekilde bir mistik alan veya daha önceden belirlenmiş bir kutsal mekan ve onun üzerine kurulmuş bir e, yeni uygarlık, yeni bir din, e, o şekilde açıklamak mümkün.
Mabet olarak kullanmıyorlar. O mistizmi devam ettiriyorlar. O şekliyle, doğal haliyle e, koruna geliyor. Bu açık hava mabetleri de bunun birer göstergesi. Yani mabet yapamadıklarından değil, birazdan göreceğiz, çok büyük mabetleri var saraylarla birlikte. Ama bunun yanı dediğim gibi bu mistizmi korumak için, daha ilkel olan bu mistizmi korumak için bu sunakları da yine kendilerine göre bir şekilde realize ediyorlar. Yani buradaki kabartmalar bunu gösteriyor. Sonuçta kullanmışlar on üçüncü yüzyıl içerisinde ki gelişmiş oldukları bir dönem, üst düzeye çıktıkları bir dönem. Ama bu tapınağı, bu sunağı da bu özgün haliyle kullanıyor.
Anlat bakayım Büyük Muhabir.
En büyük açık mabet.
Hayır.
Hayır.
Aha. Aha.
Give some information. Hattuşaş kentinin hemen girişindeyiz. Büyük mabet olarak adlandırılan yerdeyiz şu anda. Ona girmeden önce yine yukarıda anlattığım, Yazılıkaya'da anlattığım e, kısımlara biraz daha ek yapmak istiyorum. Dediğimiz gibi Hattiler e, on yedinci yüzyılda özellikle Anadolu'da gelişen e, ekonomik ve ticari akımlardan çok etkileniyorlar. Özellikle bu yeni gelişmekte olan e, halkın mutlaka bir gücünün, bir potansiyelinin olduğu, özellikle kuzeyden gelen o halkla karışan Hattilerin önemli bir potansiyelinin olduğu e, biliniyordu. Bunu tabii sadece böyle biliyoruz demek yeterli olmuyor. Bilinmesini bir takım e, desteklerle kanıtlamamız gerekiyor. Bu desteklerden en önemlisi çağın en önemli e, uygarlıklarda, uygarlıklarından birisi olan Asurlularla bu Anadolu'daki yerli halkın, yani Hattilerin ticaret yapmaya başlaması. Olasılıkla Hattiler e, Asurlarla ticaret yapıyordu ve çok da güçlü bir kavimdi. Nereden anlıyoruz? Asurlular savaş yapmadan, hiçbir şekilde savaş yapmadan bu yeni Anadolu halkıyla tanışıyorlar ve bu, burada ticaret kolonileri kuruyorlar. Esasında eğer bunlar zaten çok güçlü olmasaydı veya Asurlar bir şekilde çekinmeseydi zaten çok rahatlıkla buradaki bu yerli halkı dağıtıp parçalayabilirlerdi. Bunu yapmıyorlar. Demek ki çekindikleri bir şey var. Ee, çekindikleri bir şey de mutlaka burada yaşayan halkın e, güç potansiyeli, sadece güç potansiyeli derken askeri yönden değil, kültürel yönden de.
Burası aşağı şehir olarak adlandırılıyor. Birazdan otobüsle tırmanacağız. Yukarı şehir. Burada işte bu Asurlularla yapılan ticari anlaşmaların, ticaret kolonilerinin merkezini görmek mümkün. Çünkü iki tane merkez olduğu biliniyor. Bir tane Kusura, öteki Neşa. Neşa'nın biz neresi olduğunu biliyoruz? Boğazköy olduğunu biliyoruz. Belki de e, Asurlu ticaret kolonileri Kültepe'ye gitmeden önce, e, Kayseri'de Kültepe'den önce büyük bir ihtimalle Hattilerle bu Boğazköy yakınlarındaki bu alanda, ki biraz daha aşağıda kalıyor o ilk ticaret kolonilerinin e, Hattilerle ticaret yaptığı evreleri gösteren e, şeyler, e, kanıtlar. E, muhtemelen olasılıkla e, on sekizinci yüzyıl veya on yedinci yüzyıl içerisinde tarihlendiriliyor ve e, Kültepe'den, yani Kayseri'de Kültepe Kaniş'ten çok daha önce. Ve ondan sonra özellikle bu ticari gelişmeden sonra Hititlerde büyük bir sıçrama veya atlama gözüküyor. Bir patlama ile ifade edilebilecek bir gelişme. Bu da tabii Asurlardan çok fazla etkile, etkilenmiş olmaları. Bu da tabii her yönüyle Hititlerin sanatını, politikasını, siyasetini, kültürünü etkiliyor. Ve bunun izlerini neredeyse biz böyle tabaka tabaka Boğazköy'ü gezerken izlememiz mümkün. Nereden izliyoruz? Bir kere yine dediğimiz gibi, Yazılıkale'de söylediğimiz gibi hiçbir şey e, tamamen yok olmuyor, bitmiyor. Mutlaka bir takım şeyler bazı şeylerin temelleri üzerine yapılıyor. İşte bu kadar büyük bir mabedin yapılması, bu kadar büyük bir ana mabedin yapılması olasılıkla yine Asurlarla yapılan... <laughs>
Susturayım mı hocam?
Ya susturun şu. <laughs> Hep böyle olur.
Karşı çıkıyor.
Boğazköy'e geldiğimizde böyle oluyor. Olasılıkla aşağı kentte yer alan bu Asur ticaret kolonileri çağına tarihlendirilen e, yerle ilintiliydi, ilgiliydi ve buraya da bu kadar büyük bir kutsal alan mabedin yapılması da yine bunu kanıtlıyor. Olasılıkla yine aşağı kent olarak adlandırdığımız bu yerde de e, bu ikili ilişkilerinin kanıtlarını görmemiz mümkün. Şimdi büyük mabedi göreceğiz. Neden büyük mabet deniyor? Çünkü demin söylediğim Hititlerin saray ve mabet e, şeyini, mimarisini en e, iyi gösteren e, kanıtlardan bir tanesi ve en büyüğü. O yüzden büyük mabet anıtı, e, büyük mabet sunağı adı veriliyor. Çünkü tüm tanrılara adanmış olan bir kutsal alan. İki tane büyük dev aditonu var. Birazdan göreceğiz. Ve tamamen ruhban sınıfın kaldığı, ki din egemen bir toplum, demin de söylediğim gibi, tamamen ruhban sınıfın kaldığı odaları, magazinleri göreceğiz. Büyük bir kompleks, yani e, bizim çağdaş anlamda veya klasik e, dönemde gördüğümüz tapınaklara geçişi gösteren, evreleri gösteren bazı e, örnekler yine burada mevcut. Büyük kabul salonları var, onu göreceğiz. Büyük aditonlar var. Mısır'dan gelmiş olan bir granit blok var, onu göreceğiz. Mısır'dan hediye edilmiş, kutsal olduğu e, düşünülen, böyle cilalanmış gibi yeşil bir granit taş bulunuyor.
Ve arka tarafta, şimdi gezmeye başladığımızda arka tarafta da magazin odalarını, yani burada kalan insanların neler yiyip neler içtiğini gösteren çok büyük magazin odaları ve dev pitoslar bulunuyor yine. Gezerken dikkat ediyoruz. O aşağı inmek yok. Magazin, magazinli kısma, pitosların olduğu kısma sadece tepeden bakıyoruz. Şimdi buyurun mabedin içine girelim buradan, kapıdan.
Öpüp alıp başınıza koyun. Dilek değildir abi. Boşa dilek dilemiyorum ama acayip güzel taş. Şey gibi böyle.
Evet arkadaşlar, bunların hepsi tamamen e, dinsel ögeler içeriyor.
Tabii hayvanlar için değil.
Yani tamamen ruhban sınıfın kullandığı, e, rahiplerin veya din görevlilerin e, kullandığı odacıklar şeklinde. Gerek bunlar normal gündelik kullanım için, gerek her türlü kullanım için. Çünkü yaşanılan bir yer, bir kompleks ve burada sadece rahipler kalmıyor, dinsel görevliler kalmıyor. Burada yazıtların olduğu bir e, galeri de var. Buradan şunu anlıyoruz. Bu mabedin büyük mabet olmasının sebeplerinden birisi de şu. Yukarıda göreceğimiz birçok irili ufaklı yine mabet var ama bu mabet bir yerde tüm bu mabet kompleksinin, yani dinsel kompleksin merkezi durumunda. Yani buradaki çıkan tabletlerden, yazıtlardan biz şunu anlıyoruz. Tamamen tüm Hitit dinsel birliğinin yönetildiği merkezlerden bir tanesi bu mabet. O yüzden bu kadar büyük. Ee, aynı zamanda demin söylediğim gibi sadece rahipler kalmıyor. Rahipler konaklamıyor burada. Burada müzisyenler kalıyor. İşte bu yazı yazan e, yazıcılar kalıyor. İşte yemekle ilgili yemek yapan aşçılar, işte onunla ilgili görevliler kalıyor. Yani tamamen e, şeye adanmış, böyle bu komplekse adanmış ve ruhban sınıfa hizmet veren çok büyük bir kompleks. Şurada göreceksiniz bir sürü irili, irili ufaklı odacıklar var, alanlar var. Burada da göreceğiniz gibi hepsi odalar. Ama esas büyük oda bizim e, klasik dönemde e, Yunan tapınaklarına, daha sonra Roma tapınaklarına e, geçiş yapacak olan kabul salonu, yani Aditon. Tamamen e, dinsel törenlerin yapıldığı ve sadece rahiplerin girebildiği, çok yetkili rahiplerin girebildiği bir alan. Ama şimdi biz onun içine rahatça girebileceğiz. Buyurun.
Atlamayın. Ya manyağım. Barutla mı atlayacağım ya?
Hocam oğraklar falan ne oluyor? Kralların şeylerin, tanrıların başına çevriliyor.
O Pitos dediğimiz bunlar değil mi?
Nerede?
Hocam.
Evet, bakalım.
Atlarsam düşmem.
Evet, pitoslar bu büyük, büyük e, storage jar, storage jar deniyor bunlara.
O bilerek düşürür mü bilmiyorum.
Şey, depolama kapları.
Depolama kapları.
Şeyde de var.
Hmm.
Sezar'da var.
Zeus'ta da var.
Zeus'ta da var.
Evet, buraya gelmişken bilgi vereceğim. Şimdi tura buradan başlıyorsunuz.
Soruçya.
Bakın, şurası bizim tapınağın olduğu yer. Şuradan çıkacağız. İlk rastladığımız yer turda göreceğiniz ilk yer hemen meşhur aslan.
Ee, hemen başlangıç yer kapıda. Burası demin söylediğim üç ana mekandan bir tanesi, üç ana kapıdan bir tanesi. Kente girişi sağlayan üç ana kapı Aslanlı Kapı, Yer Kapı ve Kral Kapısı olarak adlandırılıyor bugün. Bunlardan yer kapısının bir özelliği var. Modern orası. Çok acil durumlarda kente girişi ve çıkışı sağlamak için kullanılan birer acil giriş çıkış kapısı mahiyetinde.
Ben ne tarafa gitsem?
Burası ise e, daha çok böyle e, törensel veya işte e, bir takım resmi kişilerin girdiği kapılardan bir tanesi. Yer kapı genelde bu tür törenlerde değil, sadece çok acil durumlarda bir savaş durumunda kullanılıyordu. Genelde artık bu evre, yani aşağı evre on yedinci on sekizinci yüzyıl, on sekizinci on yedinci yüzyıl artık e, bu tarafa tırmanıyoruz. Yani yukarı şehre doğru tırmanıyoruz. on üçüncü yüzyıl yapıları var. Yani burada gördüğünüz birçok yapı e, on üçüncü yüzyıl, yani Büyük Hitit Krallık dönemine ait, İmparatorluk dönemine ait, yani en e, güçlü olduğu dönemi bize gösteriyor buradaki kalıntıların. Birazdan tekrar ring yapıyoruz. O yer kapıya geleceğiz. Yine onun aşağısında da on üçüncü yüzyıla ait tapınaklar var. Ve aşağıda, biraz aşağıda da daha sonradan Hititlerin bu yıkılma evresini gösteren ve Friglerin Boğazköy'de oturduğunu ve tekrar kullandığını gösteren bir takım yine kalıntılar mevcut. Onlar da Frig dönemine, yani Destruction Era, yani bin iki yüz yılına tarihlendiriliyor yaklaşık olarak.
Ya nerede o?
Hadi bakalım.
Selam, hoş gördük.
Evet, evet, hadi oyalanmadan fazla bağırıp başları hareket ettirmeyin.
Gel o zaman sen al beni.
Şey yapmayın ha.
Ece.
Gürültü yapmadan.
Diyoruz biz buna. Evet, gördüğünüz gibi sadece Mısır'da yok piramitler, aynı zamanda burada da mevcut. Ondan sonra dur, hemen kamerayı alıyorlar. Doğruları konuşalım. Yalan söyledim. Şimdi ee,
Rehberlik sanatından incelikler gösteriyor arkadaşlar.
ne buluyorsanız atacaksınız. Aklınıza ne gelirse. Mesela hemen arkanızda hiçbiriniz farkına bile varmadınız ama Kral Şuppiluliuma'nın mezarı var orada. Şuppiluliuma. Siz söyleyin. Hep beraber. Bir daha.
Şuppulilima.
Eyvah.
Peki ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Annesi, annesi yemek yerken ağzını şapırdatma oğlum Şükrü demiş.
Hayır. İyi kaynaklı demek.
Bunun tabii Hititçesi bu oluyor. Şimdi evet, gırgırı biraz bırakalım. Şimdi burada çok enteresan bir şey var.
Yok mu? Hocam yok öyle bir piramit.
Yer kapıyı gördünüz. Yer kapıdan
Aşağıda büyük piramit yazmış.
Yazdı abi. Yok böyle bir şey ya.
Bir dakika.
Direkt yazdı.
Hocam ben büyük piramit yazdım.
Ona dayım
Hayır.
ya ama üstüne çiz sonra.
tepede.
İçinde de yazıyor.
Onu Mısır'da devam et.
Evet, e, yer kapıdan girdik. Daha doğrusu çıktık. E, yer kapı tabii ki kullandıkları kapı değil her zaman için. E, savaş sırasında ya da e, kuşatma sırasında vesaire gizli bir kapı.
Anca kaya kaya gelirmiş aşağı. Koşarak inermiş.
E, aslında onun üstünde ana kapı var. Şimdi oraya çıkacağız. E, yalnız burada hemen bir rampadan e, buraya kadar geldik. Duvarları çok güzel görebiliyoruz. Bunlar şehrin dış surları. Ama bu surlar her zamanki surlara benzer mi acaba?
Yok.
Niye? Ne farkı var ki? Taş işte.
Ama bu da
Ama
Eğik yani.
şey artı
eğik, aman tanrım ne kadar dikkatlisin. Evet, eğik burası birazcık.
Gidelim o
Ee, tabii adamların neyi düşündüğünü çok net bilmek imkansız ama birincisi çok mantıklı bir şey.
gizli
Bir kere buradaki e, doğaya, yani rampaya, eğime uydurmuşlar.
Eğime uydurmak için böyle bir
İkincisi de çok mantıklı bir açıklama e, var.
metre.
E, yukarıdasınız ve aşağıdalar. Neyi e, göz önüne alarak rampalı bir sur yaparsınız?
Görebilme gör, görüş açısına.
Görüş açısı. Şimdi ne kadar da şey olsa, e, hani öyle sular, yağlar falan dökmek, onlar orta çağda olan şeyler ama e, ne kadar da işte e, bir şeyler dökmeye de çalıştılar falan, ne kadar da savunmaya da çalıştılar. Sonuçta bir meyil olması ve insanlara bakın oradan bana baktığınızda benim bütün vücudumu görebiliyor.
E, ama hocam buraya çıkması gizli gizli çok daha rahat ama.
Gizli gizli nasıl zor abi? Yani şap diye
Evet, şuradan tırmanmak mı daha zor?
Spider-Man gibi. <laughs>
Hayır, şimdi orada bir insan var, ben de buradayım. Ben buradan çıktığımda beni görüyor adam. Resmen açık açık görüyor ama surun tepesinden orta çağdaki baktığım zaman
Sakın hocaya adını söylemeyin.
Ya çok sevdim yani. Bayıldım ya.
Ama bu yollarda düşünce bir ama güzel bir şey olacak.
İnşallah valla. Baksana köprülerini falan hep hazırlamışlar yani.
Turistler falan değil de gel işte ücret var. Bilmiyorum, uğraşıyorlar falan.
Al işte.
Çok Türk karşılıyor yerlerinde. Denize, denize giriyorlar falan.
Denizi ilk defa görüyorum ama.
Denize götürecekler diye kaçıyorlar.
Şöyle ne güzel yerleşmeler olmuş. Değil mi? Doğa çok güzel.
Sinirimin üstüne gelmesin, gelmesin, gelmesin gazabımı. Oho! Top da gel. Hım, hım, Allah'ım. Sol Dikkat, dikkat, dikkat.
Tırmandık tırmandık. Hala da tırmanıyoruz ve ucu bucağı da gözükmüyor. Oh, yoruldum.
Aa, yağmur başladı. Ah.
Meltem ve Neşe. Bunlar arkadaşlarım Gülru ve Zuhal.
Ve tekrar ben.
Ve tekrar Meltem. Tekrar. He?
Neşe.
<laughs> on üçü. on üç beş iki bin bir.
Evet. Ve e, bizden nameler.
Fasıl grubu başlıyor.
Ben düşmem değil mi bu arada? Bana da bakın.
Gel gel. Şunu kal.
Bir dakika. Ha. Çek.
Muhteşem bir yer ya. Burası Hristiyanlığın ilk dönemlerinde, yani dördüncü yüzyılda yapılmış kiliselerden, dünya üzerindeki birkaç örneğinden bir tanesi. İlk dönemde olduğu için Hristiyanlık aynı İslamiyet'in ilk yıllarında olduğu gibi zorluklarla karşılaşmış ve keşişler her zaman için, Yunanistan'da da bu bu şekilde, dağların en zirvesine, insanlardan ve askerlerden korunabilecekleri noktalara yapma gereği hissetmişler. Korkaklar.
Edilerek e, on beş bu civardaki on beş köyün e, sahibi durumunda e, sahibi olması sağlandı. on dokuzuncu yüzyılın bir başka önemi de e, Sümer, Sümela Manastırı'nın dünya e, çapına tanıtılması e, olmuştur. on dokuzuncu yüzyılda e, Trabzon'da ticaret çok e, e, iyi konumdaydı, önemli bir konumdaydı ve böylelikle e, dışarıdan gelen e, her yılın on dokuzuncu yüzyılda ayinler yapıldı. Şimdi ben e, Profesör Nilgün Hoca'ya, ön sanırım hocam
Önemli değil. E, çünkü Karadeniz e, civarındaki e, çok büyük manastır topluluklarından biri. Fakat e, manastırın çok daha popüler olduğu bir dönem var. Bu da bin iki yüz dörtte, yani Latinlerin İstanbul'u aldığı e, döneme denk geliyor. E, biliyorsunuz ki derste de bahsetmiştik. bin iki yüz dörtte Latinler İstanbul'u aldıktan sonra İstanbul'dan yerleşik olarak sarayda, e, saray yaşamına imparator ailesinden olan e, gruplar Anadolu'nun pek çok yerine dağılıyorlar. Fakat bunlardan üç çok önemli. Biri Bir kol. Bir kol Laskaris ailesi İznik'e gidiyorlar ve İznik Devleti'ni kuruyorlar. Ve bir kolda Komnenos ailesi, Alexios ve David Komnenos Trabzon'a geliyorlar. O dönemde Trabzon e, Katolik e, ve e, Ermeni kiliselerinden yüksek olarak
İşte bu saat olacağız abi.
ve Tamara adında bir, bir küçük prensesi var. E, çok fazla Alexios ve David'e kucak açıyor. Ve onlara burada siyasi olarak ve politik olarak güçlerini güçlerini anlamında destek veriyor. Ve bu dönemde en parlak döneminde özellikle dört özellikle bin iki yüzün ortaları Fatih, Fatih Minos Trabzon'u Komnenos Bakire e, Hristiyanlar burada e, ve e, buradaki manastır Manastırı, Manastırı, e, parasal anlamda çok fazla ilgi görüyor. Ee, isterseniz şöyle hızlıca dolaşalım. Baba, sen
Eve gider Eve gider gitmez bir aspirin falan alalım.
kapatabiliyorsan kapat.
Evet, var bende.
O eğitim aslında ben
Dinlemez.
Şimdi arkadaşlar burada e, ilk kez Bizans dönemine ait duvar resimleriyle karşılaşıyoruz. Yani demin de söylediğim gibi orijinali bozulmuş ancak e, yakın zaten örnekler aynı e, orta çağda da görülecek. E, sözünü edeceğimiz iki tane tasvir var burada önemli olan. Birisi hemen bakın büyükçe tasvir edilmiş bir Meryem tasviri. dört yüz elli birdeki Efes Konsili'nden sonra Meryem'e bir takım sıfatlar yüklüyorlar ve Tanrı anası olduğu kararına varıyor Hristiyanlar. Bundan sonra Meryem kilise tarafından, Doğu Kilisesi tarafından, Ortodoks Kilisesi tarafından bir takım sıfatlar alıyor. Bunlardan biri de e, kiliseye adını veren Panagia sıfatı, Bakire Meryem. Bir diğeri ise e, Bizans resmi tarafından, Bizans resim sanatçıları tarafından çok fazla aslında uygulanan Kora Kilisesi'nde de göreceğiz, İstanbul'da önemli bir manastır kilisesidir. E, Platytera Meryem, yani dünyayı kucağında tutan Meryem. Bütün evreni kucaklayan, onu rahmine alan Meryem. E, bu tasviri şu şekilde, gördüğünüz şekilde tasvir ediyorlar. Cepheden e, yarı boş, yani büst.
Adam gümrükçü mümrükçü yazmış.
Allah Allah.
Defter versen yazmazlar.
Defter versen vallahi yazmaz ya.
Yeşilin her türlü tonu var yani.
Sana kemik atan var mı?
Her türlü tonu.
Sen yok. Ne diyor ya bu?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Evet. Karnım
E, şeydi. Bundan sonra kurulan, yani Roma İmparatorluğu'ndan sonra e, sonra kurulan kentlerin çok